Merhaba arkadaşlar, ben Kaiser. Bugün sizlerle Europa Universalis dörtü Extended Timeline modunda oynayacağız. Bu mod Eldorado'ya uyumlu olmadığı için şu anda elimdeki mod Art of War'u kurdum ben. Ee, bir nokta sekiz versiyonu. Onunla uyumlu. Şu anda işte onunla başlayacağız oyuna. Bu modda arkadaşlar Extended Timeline modunda elli sekiz yılından başlayıp iki bin on dört yılına kadar seçebiliyorsunuz başlangıç sürenizi. Yani mod e, orijinal oyun kadar olmasa da oynanabilir bence. Grafiklerde hala atlılar var tanklar yerine falan. İşte M on altılar yerine hala Osmanlı askerlerin tüfekleri falan var. Ama bence yani grafik olarak olmasa da şey olarak, mantık olarak oyun bence oynanabilir düzeyde. İşte günümüzdeki dünya haritasını yapmışlar. İşte hangi ülkenin nerede gerçekçi, hatta IŞİD'i bile yapmış arkadaşlar. Bu siyah isyan çıkan yerler IŞİD. Yani o kadar derinlemesine yapmışlar. Türkiye olarak başlayalım. İşte Constitutional Republic demiş. Cumhuriyet. Abdullah Gül Başbakan. Başkan, Cumhurbaşkanı işte. İşte Administrative iki yapmışlar. Diplomatik altı yapmışlar. Military'yi iki yapmışlar. Yani normal. Diğer ülkelere nazaran düşük olmuş biraz ama bence yani aa, oynanabilir Türkiye ile. Bakalım arkadaşlar, daha önce oynamadım. Yani oynadım ama sadece bakmak amaçlı, böyle hiç devam etmedim. Başlayalım bakalım. İlk defa sizinle derinlemesine oynayacağım. Hatta Ukrayna'daki isyanları bile yapmışlar. Şu Ukrayna'daki görünen siyahlıklar Rusya yanlıları devrimciler mi oluyor işte, ne oluyor? Onlar olmalı. Evet. Bekliyoruz arkadaşlar oyunun başlamasını. <clears throat> Çok fazla ülke olduğu için oyun kasıyor biraz. Çünkü yani eski Europa Universalis'in orijinal modunda bu kadar ülke yok. Burada işte keşfedilmemiş alan yok. Her tarafta ülkeler olduğu için oynarken kasması doğal arkadaşlar. İşte şu anda bu bizim Türkiye'mizi gösteriyor. İşte bu dünyaya genel bakış. Her yer var yani arkadaşlar. Bütün ülkede yapmışlar. Teknoloji olarak bize Osmanlı Osmanlı gruplarına vermişler arkadaşlar. Çoğu ülkeye savaş kasus bellimiz var. Savaş açabiliriz. İşte Yunanistan bizi rakip olarak tanımış. Biz de onu rakip olarak tanıyalım hemen Yunanistan'ı. İlk hedefim Yunanistan almak olacak arkadaşlar. Önce bir Yunanistan'ı Türkiye'ye katalım. Oyunu şöyle düşünüyorum. Osmanlı'yı tekrar olabildiğince Ee, tekrardan inşa etmeye çalışacağım arkadaşlar. Toprakları geri kazanmaya çalışacağım. İşte Yunanistan seçelim. Ukrayna bize şey yapmış. Irak bize şey yapmış. İran. Irak'a. Irak'a gireceğim arkadaşlar. İkinci olarak onu düşünüyorum. Yunanistan'dan sonra. Sonrasında arkadaşlar Suriye yok. Mısır, İran, İtalya, Polonya, Ukrayna var. Ukrayna'ya girebilir miyiz denizle? Bence girebiliriz diye düşünüyorum. İleriki zamanlarda bir çıkarma yapabilir miyiz? Çünkü Ukrayna'da şu an isyanlar var. Zayıf durumda Ukrayna arkadaşlar. Ukrayna mı İran mı? İran bizi rakip olarak bence İran diyelim arkadaşlar biz. Ama şu anda İran bizden yüzde yirmi dokuz daha güçlü. Ordu olarak, ordu bakımından. Ama biz yine de İran diyelim. İran'da en azından şu Erdebil, Janzan, Maraget, Ardalan buraları alana kadar sonra da bakalım arkadaşlar ne olacağına. Evet, ordumuz şu anda bu. on bir tank taburumuz. Tanklar. Bu atlar aslında tank arkadaşlar. Oyunun orijinalinde bunlar at olduğu için grafikleri şey yapamamışlar modda. Ama mantık olarak aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey yapmışlar. Burada tanklar var işte. Abrams'lar falan. Hepsi var. M bir Abrams tankları. Burada A K kırk yediler. M on altılar. Gayet. Burada işte roketlerimiz var arkadaşlar. Hemen Yunanistan'a girsek mi? İmperyalizmle demiş ya da Show Superiority demiş. Dinimiz şu anda gördüğünüz gibi seküler. Yani laik bir devletiz arkadaşlar. İsyanlara bakalım. İsyanımız şu anda yok. Biz yine de kalsın arkadaşlar bu böyle. Şeyi değiştirebiliriz. Devlet şeklini değiştirebiliriz. Hemen bir lider atayalım arkadaşlar şu ordumuza. Ama burada atlar fazla olduğu için demiş. Dezavantaj sağlayabilir olsun. Bizim liderimizi atayalım bakalım. Eh, idare eder bir lider geldi. Çok da kötü değil, çok da iyi de değil. Buradaki şeylerimiz de güzel şu anlık. Bakıyoruz. Evet. Ne diyor arkadaşlar? Construct Kiel Kanal, Suez, Süveyş kanalını inşa etme, Panama kanalını inşa etme. Ve de istersek arkadaşlar <clears throat> laiklikten çıkabiliriz. Laiklikten çıkıp Sünni yapabiliriz dinimizi. Bence olabilir yani. Buradan bir poliçe seçelim kendimize. Poliçemiz ne olsun? Gelirimiz de var. yüz kırk dokuz bin, yüz kırk dokuz artın geliyor her an. Bayağı fazlaymış ya. Neyi seçelim arkadaşlar? Bence askeri mi? Askeri bir polis seçelim kendimize. Askeri bir var mı? Military olarak. Aggressive Expansion, Missionary Strength, Performance, Trade Efficiency, Trade Sterling. Bence arkadaşlar isyanlarla alakalı bir şey seçelim. Vazgeçtim.
İsyanlarla alakalı, isyanlarla işte. National Unrest eksi bir, Fort Defense. Evet, buymuş arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Administrative Defense'a. Bir administrative power'ımıza mal olacak. Şu anda beş olacak. dört olarak artacak bu. Tamam diyoruz arkadaşlar. Poliçemiz hazır. Evet. Danışman atalım kendimize. Hemen danışmanlarımız. Ee, production önemli. Ama bence isyanlar daha önemli olacak. Ben bunu alıyorum arkadaşlar. İsyanlar. Çünkü ileride Yunanistan aldığımız zaman çok isyan çıkacak. Bunu önlememiz lazım. Diplomasi olarak Trade Efficiency arkadaşlar. Çok önemli ticaret. Bundan da ordunun morali çok önemli. Böyle yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu böyle kalalım. Hızlandıralım arkadaşlar. Birazcık diplomatlarımız şu an tamamen free takılıyor. Yine devam ediyoruz. Ve of, bir sürü haber geldi. Çünkü bir sürü ülke var o yüzden. Bunları okey okey diyoruz hemen. Hala geliyor. Gelsinler. Evet arkadaşlar, Burma'ya karşı bir casus belli kazanmışız. Bizi ilgilendirmiyor. Burma uzakta. Evet arkadaşlar, Yunanistan direkt gireceğim. Buradan gireceğim. Böyle böyle alacağım arkadaşlar. Giriyorum. Hemen bize karşı ambargo koymuş Yunanistan. Bunu çok iyi bir savaş sebebi yapabiliriz ama ben Full Annexation'la Atina'yı alacağım arkadaşlar. Direkt hemen giriyorum. Hemen giriyoruz arkadaşlar. Yunanistan zaman kaybetmeden isyanlar ne durumda? Şu anda isyan yok. Güzel. Yunanistan'a şu anda girdik. Komotini'ye girdik. Şu Pamukkale'ye gelelim hemen. Selanik'teyiz. Şu anda burayı kuşatıyoruz arkadaşlar. Selanik'i kuşatalım. Tesalya'ya gelelim. Manastır. Manastır'da kalsın arkadaşlar. Buranın düşmesini bekliyoruz şu anda. Burası düşünce bunu buraya çekeceğim. Şu anda Yunanistan'la savaş halindeyiz. Çok hızlı olacak. Ayrıca adalar da var. Girit olsun. Rhodes adası olsun. Buraları da alacağım. Kıbrıs'ı sonra alırım arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim. Ve Selanik düştü. Selanik düştü arkadaşlar. Çin Tayland'a Rusya Ukrayna savaşı ilan etmiş. Tesalya'ya doğru yürütüyorum adamlarımı. Ne oldu ya? Manastır'a düştü arkadaşlar. Buradaki ordumu Yunanistan'a doğru sürüyorum ama generalleri çok iyiymiş arkadaşlar.
Geri çekiyorum hemen. Çünkü şu anda generalleri bayağı iyi arkadaşlar ve şu anda savaş başladı. Yunanistan'la of çok kötü. Hemen ordumu destek olarak götürüyorum. Çok kötü oldu işte, ordumuz bitti. Hemen adam basalım. Çok acemice davrandık burada arkadaşlar. Bayağı bir. Burada on birlik daha ordumuz varmış aslında. Çok acemice davrandık. Hemen M on altı A basalım. Yunanistan'da. Hemen basalım arkadaşlar. Diyorum hiç oynamadığım için derinlemesine şu anda böyle geliyor bize. Bence, bence o kadar da bir şey kaybetmedik. Sadece ordumuzun bir kısmını kaybettik. Şu anda basıyoruz, ordu basıyoruz. Monastırı kaybetmişiz. Evet arkadaşlar, Yunanistan haberi adam çıkartıyor, bizi kuşatmaya çalışıyor şu anda. Evet, Yunanistan'ı aldık. Savaşı da aldık. Güzel. Hepsini, hepsini Edirne'ye yığıyoruz. Ki gelmesinler buraya doğru. Atladık. Hepsini yığalım arkadaşlar. Selanik'i de kaybettik şu an. Devam ediyoruz. Devam, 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 devam. Devam ediyoruz. Bayağı geniş oldu arkadaşlar Yunanistan ordusu. Hemen A T kırk adamlarımızı basıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yirmi bir bin adamımız, yirmi iki bin adamımız var. Devam ediyoruz. Bunlar da çıkınca Yunanistan'dan daha epey fazla adamımız olacak. İran arkadaşlar şu anda Şii olarak kendisini halife ilan etmiş durumda. Biz devam ediyoruz tabii ki. Evet, Komotini'ni de kaybettik. Orduyu biriktiriyoruz durmadan. Durmadan biriktiriyoruz. Şu an dünya yerin, yer yerinden oynuyor. Evet, otuz dört K ordumuz var. Yunanistan bize doğru geliyor ve savaş başladı şu anda. Ve şu anda iyi gidiyor mu? Hayır, iyi gitmiyor. Şu anda yeniliyoruz. Yunanistan'da on üç K, bize de on üç K kaldı. Devam ediyoruz. Ve yendik arkadaşlar. Yunanistan geri çekiliyor. Buradan gelen orduyla da biz bastıracağız şimdi. Manpower'ımız yenilensin. Hemen bastıracağız.
Hala lider atayabiliyoruz. Atacağım ileride ben. Ve bakalım nasıl bir lider gelecek. Bu lider daha iyi arkadaşlar. Bunu ben buraya atacağım. Evet, Emir Turgut'u buraya atadık. Gel. Devam et. Yunanistan geri çekiliyor. Biz de yavaştan yavaştan bastıralım arkadaşlar Komotini'ne. Devam ediyoruz. Ve bir kez daha kazandık arkadaşlar savaşı. Şu anda Komotini'ni kuşatıyoruz. Adam basmaya devam ediyoruz. Aynı anda. Evet, şu an durmadan adam basıyoruz arkadaşlar. Land loss limitimiz kaç burada, hiç bakmadım. elli iki limitimiz var. Şu an otuz sekiz adamımız var. Devam ediyoruz arkadaşlar basmaya. Fazla adam göz çıkarmaz. Devam ediyoruz. Yunanistan'ı komple almayı düşünüyorum. Ve Komotini'yi aldık mı acaba? Ve buradan da ordumuz geldi. Komotini'yi aldık arkadaşlar. Selanik'e doğru ilerliyoruz. Şuradaki ordumu da topluyorum hemen. Edirne'de. Hemen Edirne'de topluyorum. Selanik'e girdik. Selanik görüşmek üzere. Ve teknoloji geldi, internet. Diplomasi puanımı harcamayacağım arkadaşlar. Yunanistan'la barış için tutacağım diplomasi puanımı. O yüzden sonradan gelişmelere önem verebiliriz. Evet, ikinci ordumuz da geldi burada. Yedek ordu. Selanik'i de aldık. Manastır'a doğru ilerliyoruz şu an. Yedek orduya hemen atıyorum Mustafa silahları ve bunu Tesali'ye yolluyorum. Yolda karşılaştılar ve arkadaşlar çok kötü bir olay oldu. Yunanistan yakaladı bizim orduyu. Evet, gerçekten çok ilginç. Yunanistan kazanıyor ve tamam, geri püskürttük. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten generalleri iyi ama. Evet. Şöyle bölelim. Şöyle yollayalım. Zehirli boza yollayalım.
Bu arkadaşı da. Devam arkadaşlar. Pes etmiyoruz. Bu arkadaşları da buraya getiriyoruz hemen. Rusya bizi uyarmış. Savaşma kimseyle diye. Gerçekten Rusya bize çullanırsa kötü olur arkadaşlar. Rusya Ukrayna'yı bitirmiş, evet. Neredeyse yani Romanya kadar gelmiş. Neyse devam edelim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Airbus. Buralarda düşecek yakındır. Ve Manastır'ı aldık. Gürcistan batılılaşmaya başlamış. Tamam. Atina'ya doğru gidiyorum arkadaşlar. Ve İzmir'de kaybettik. İzmir'de Yunanlar kuşatmaya başlamış. Başlasınlar arkadaşlar. Çok da önemli değil. Biz neredeyse başkentlerine kadar geldik şu anda. Moğolistan batılılaşmaya başlamış. Tesali'yi de aldık arkadaşlar. Arke'ye doğru devam ediyoruz. Ve bu arada bunları önlememiz lazım. O yüzden A K kırk yedi niye basamıyoruz? Çünkü manpower'ımız bitti şu anda. Ziyan yok arkadaşlar. Devam edelim. Ziyan yok. Neredeyse bitti arkadaşlar Yunanistan gördüğünüz gibi. Onlar Saruhan'la ulaşa dursun. Evet, batılılaşmaya başladı arkadaşlar ülkeler. Airbus'u da aldık. Buradan Mora'ya geçeceğim. Oradan Euboea'ya geçeceğim. Oradan Girit'e alıp oradan Fodes'e alacağım arkadaşlar. Böyle gidecek şu anlık. Arke'ye de bitirdik. Buradan Evo'ya geçeceğiz arkadaşlar. Yalnız paralı asker basıp paralı asker de basamıyoruz. Nedense anlamış değilim. Devam edelim. Gerçekten garip bir mod arkadaşlar. Extended Timeline, Timeline. Size göstermek amacıyla oynuyorum. Atina düştü arkadaşlar. Evet. Girit'e adam çıkaracağım. Yeterli yerimiz var mı? altı tane kogumuz var. Transport için. Bunları biz getirelim şöyle. Birini bırakacağız tabii.
Şunları birleştirelim. Birleştirip seni bırakalım. Seni alalım. Sen geç. Niye gitmiyor bunlar? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Girit'e doğru gelsin. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mora'yı da aldık şu an. Mora'yı da aldık. Şunu şuraya getirip buradan bildirmeyi deneyelim Girit'e. Evet, Girit'e gidiyoruz arkadaşlar. E, o böyle de gitti. Evet. Bunları birleştirip şimdi Yunanistan işini bitirmeye gidiyoruz. Ukrayna Yunanistan'la girmiş. Alyans. Devam. Transport hemen Girit'e. Hızlıca bir itelim şuraya. Ve Yunanistan'dan barış geldi. Tabii ki de kabul etmiyoruz. Ve Girit'e de çıkardık arkadaşlar. Şu anda Girit'e de kuşatacağız birazdan. Evet arkadaşlar, bu bölümde Yunanistan'a girdik. İkinci bölümde buradan devam edeceğim sizlerle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan buradan devam edeceğim ikinci bölümde. Görüşmek üzere.